Herkese tekrar merhaba. Bu videonun konu başlığı niyet ettiğiniz kişinin bilinç altında sizinle ilgili güncel olarak neler var konu başlığı olacak. Burada bastırdığı duygu, düşünceleri vesaire birçok şey çıkabilir. Kolektif bir açılım. Daha sonrasında belki bir deste seç yapmayı düşünebilirim. Açılımın başında zaten biraz daha ilişki tipinden ve karşı taraftan bahsetmeye çalışacağım. Eğer uyumlandığınız takdirde, yani uyumlandığınızı düşünüyorsanız videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Size karşı duruşu veya karşı tarafla alakalı biraz bilgi almaya çalışırım. Eğer sizin partnerinize ve tavrına benziyorsa. İmparator, Değnek sekizlisi. Burada bu insan kendi istediğinde sizle iletişime geçen, görüşmek isteyen veya görüşen ya da bu iletişim görüşmeleri hep böyle kendi tekelinde tutan, yani kendi yöneten bir partner gibi gözüküyor ve size karşı böyle davranıyor gibi, sürecinize karşı böyle yaklaşıyor gibi gözüküyor. Yani sanki hep onun istediği gibi oluyor veya illa kendi istediğini dayatmıyor bile olsa o yaptığında oluyor. Yani birazcık ona mahkum, el mahkum kalıyorsanız, ona bağlı kalıyorsanız bu insan imparator enerjisiyle buradaki süreci sanki kendi tek elinde tutuyor. Yani kendi yönetiyor gibi gözüküyor. Buradaki yönetmekten kastım her şeyi ayarlıyor, düzenliyor, yapıyor anlamında değil tabii ki. Ama hani biraz böyle onun kontrolünde ilerliyor. Çok fazla benim etkim, tesirim olmuyor. İletişimlere, görüşmelere, konuşmalara gibi hissediyorsanız biraz daha uyumlanabilirsiniz ve imparator enerjisi de belki koç enerjisinde bir kişi ya da hani böyle davranan bir partner de olabilir. Tabii değnek sekizli ve değnek dörtlüsü kartla da beraber enerjinizin aynı zamanda tuttuğu, yani konuşuyorsanız da görüşüyorsanız da bu anlarda uyumu yakaladığınız. Hani sanki bizim konuşurken ya da görüşürken herhangi bir sıkıntımız yok. Sıkıntı belki konuşmuyor veya görüşmüyor olduğunuz zamanlarda ortaya çıkıyor olabilir. Ya da bu insanla alakalı bu konularda çok söz sahibi olamamanız, sizin istek ve arzularınızın çok fazla gündeme gelmemesi şeklinde olabilir. Onun haricinde bir uyum yakaladığınız, hatta mesajlaşırken çok konuşmaların aktığını hissettiğiniz, eğer görüşüp bir araya geliyorsanız da çok iyi bir uyum hissettiğiniz de bir kişiyse aynı zamanda bu videoya uyumlanabilirsiniz diyebilirim. Peki bakalım bilinç altında neler var sizinle ilgili. Aşıklar, Değnek Kralı, Bu insanı bilinç altında çok cezbediyor ve çok çekiyor gibi gözüküyorsunuz. Özellikle de aşk anlamında, partner anlamında hani siz çok çekici geliyorsunuz bu insana. Hatta belki de onu çekebilecek, onu yükseltebilecek hani en top ve en yüksek mertebede kişi olabilirsiniz bilinçaltında. Hani beni tam bir değnek kralı yapan, yani beni aşka ve ilişkilere veya karşı cinse karşı, bir kadına karşı normalde çok yükselmeyen biri ise ya da hani aşk, ilişki, flörtü o kadar yükselmeyen, çok kolay geçiştirebilen biri ise vesaire. Hani bu anlamda gerçekten benim enerjimi çok yükselten, beni aşka, belki sevgili olmaya, belki flört etmeye, hani bu karşı cins ilişkilerine çok çeken, çok cezbeden bir şekilde geliyorsunuz bu kişinin bilinçaltında. Tabii aynı zamanda çok fazla duygularını da bastıran biri ise hani aşıklar kartıyla hani kalben bir seçim yapmayı veya duyguların ve hislerin götürdüğüne gitmeyi de aynı zamanda temsil ediyor olabilirsiniz bilinçaltında bu kişinin. Ya bu insanın da enerjisini aslında yükselten bir haliniz var. Yani bu kişinin böyle en eril enerjisi, yani en aktif olduğu, en becerikli olduğu, en kabiliyetli olduğu tarafını da böyle birazcık yükseltiyor olabilirsiniz. Mesela bazılarınızın partnerleri normalde iyi birer konuşmacı olabilir. Bazılarınızın partnerleri normalde hani çok böyle karşı tarafı etkileyebilecek veya motivasyonu aslında enerjisi yüksek biri olabilir. Ama bunları normal hayatında veya normalde ikili ilişkilerinde çok fazla ortaya çıkartmıyorsa ya da onun bu yanını tetikleyecek hani bir kişi karşısında yoksa siz bu anlamda daha çok tetikliyor olabilirsiniz. Ya da bu kişi hani daha yüksek seviye halini gerçekten canlandıran bir kişi olabilirsiniz. Eril enerjisi size çok fazla belki yükseliyor olabilir. Ama bu bilinçaltı alanda geldiği için belki de bu insan bunları bastırıyor da olabilir. Devam edelim bakalım. Evet, bu insan size duygularını belli etmiyor veya size bu kadar yükseldiğini ya da hep his, yani çok yükseliyorum, beğeniyorum, çekiliyorum gibi bunları belli etse bile geri plandaki, arka plandakileri belli etmek istemiyor. Yani daha böyle yüzeydekiler gözüksün. Belki hani seni beğendiğim belli olabilir. Çekici buluyorsam ya da libidal anlamda yükseliyorsam hani bunlar gözüksün ama arka plan çok duygularım gözükmesin de istiyor olabilir bu kişi aynı zamanda veya bunları bile zaten size eğer belli etmiyorsa zaten direkt bilinç altına atıyor olabilir. Zaten burada biraz şeye benziyor şekilde. Bu Freud'un hani bilinçaltı modellerine de benziyor. Bakın buradaki şekil, yani buzdağı, burada buz kütlesi, suyun çoğu suyun altında. Yani bu insan zaten kendine karşı da size karşı da bunları çok fazla belli etmek istemiyor olabilir açıkçası.
Fazla umutlanmak da istemiyor. Fazla umut beslemek de aslında istemiyor. Ama siz bu kişiyi çok umutlandırıyor da olabilirsiniz kendi özgür iradesi dışında. Aşka ve ilişkilere karşı. Evet, bu insan aslında sakin ve sessiz kalmak istiyor. Ama siz sanki bu durumu bozuyor gibisiniz yani. Eğer böyle sakin, sessiz, tepkisiz kalamazsa kendi hayatında başka yıkması ve değiştirmesi gereken şeyler olacak. Bu kadar yüksek enerjiye, yani hem değnek kralı hem büyücü. Çok böyle çünkü maskülen tarafını hani benim her şey yapmaya gücüm yeter, büyücü gibi. Hani belki tüm hayatımı baştan şekillendirebilecek o itici gücü kendinde uyandırıyorsunuz bu kişinin ama zaten bu insan bunun olmasını da istemiyor olabilir aynı zamanda. Çünkü sizi seçerse ya hayatında yeniden inşa etmesi gereken bir durum var ya kendinde belki değiştirmesi gereken bir şey var veya ikili ilişkilere karşı tavrı net bir insandır ve bunu yıkmak, değiştirmek istemiyor olabilir. Yani çok aşka düşmek, aşk ilişkisi yaşamak istemiyor olabilir ama siz bu anlamda bu kişiyi çok çekiyor olabilirsiniz. Yani ben yorumsuz ve sessiz ve tarafsız hatta bu konuda kalmaya çalışıyorum. Ama bilinç altında da bir o kadar da bu kişiyi yükselten bir faktör olarak geliyorsunuz. Devam edelim bakalım. Değnek dokuzu geldi. Zaten bakın bu insan kendini savunmaya çalışıyor, korumaya çalışıyor bu durumlara karşı. Bu insanda tetiklediğiniz bu enerjiye karşı. Tabii değnek dokuzlusunda aslında yara almış bir insan da vardı. Yani hiç savaşmamış ya da hiç hani hep kendini koruyan bir kişi yok aslında burada. Ya bu insan geçmiş aşk ilişkilerinde biraz yara almış da olabilir. Veya sizle olan sürecinde de böyle bir şeyler yaşamış olabilir. Ya da hayatta bazı konularda hırpalanmış olabilir. Yani aslında kendi alanından çok çıkmak istemeyen biri bu insan. Bilinç altında çok fazla kendini savunmaya çalışıyor da olabilir. Bakın bu insan aslında bir şeylerin farkında. Aşıklarla başladık, kupa kralı var. Ben direkt size aşık biri diyemem. Aşık olma ihtimali var ya. Çok size gerçekten yükseliyor. Aşka benzer yani yüksek enerjiler, frekanslara çıkıyor olma ihtimali çok yüksek. Ama şu an duygularına bakmıyorum. Direkt aşık diyemem ama hani bu insanın duygularıyla hayatta seçim yapabileceğini veya duygusal konulara giriş yapabileceğini hissettiriyorsunuz. Böyle bir bilinç altına mesaj veriyorsunuz. Yani duygusal bir şeylere dair. Ya da kalbin, hissin, çekildiğin, beğendiğin, hani içinin de aldığı veya gönlünün de hani seçtiği, beğendiği kişiye gitmek. Bu illa aşk olmasa bile hani görsel anlamda beğenmek olur, çok yükselmek olur veya gerçekten aşık olmak olur. Her ihtimal olabilir. Bu anlamda gerçekten bu kişi bunları algılıyor, bilinçaltında algılıyor gibi gözüküyor ama burada da bakın kılıç ikilisi geldi. Yani bu kişi sanki bunlardan kendini korumaya çalışıyor. Yani görmedim, duymadım, bilmiyorum noktasında kalmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Bilinç altında bile Hani sanki bunları gör ki kılıç ikilisi kartı zaten bilinçaltı kartı. Yani kişi burada bilinçaltı blokajlarından kaynaklı ne ileri gidebiliyor ne geri gidebiliyor. Ne bir seçim yapabiliyor ne de belki sizi direkt reddedebiliyor gibi. Yani bir seçimsizlik de var burada. Hani aşkı da seçmemek ama başka bir şey de seçmemek. Burada biraz böyle bir manzara da var. Hani siz belki şey düşünüyorsanız hani beni seçmiyor başkasını seçiyor gibi. Sanki burada böyle bir şey de yok. Bu insanı bu bastırma durumu ya da bunları bilinç altına itme durumu bir seçimsizliği, bir durgunluğa itiyor olabilir. Yani aşkı seçmiyorsam o zaman neyi seçiyorum? Yani şu an hayatımda duygulara yer vermiyorsam o zaman neye yer veriyorum gibi. Daha böyle durgunlaştırıyor olabilir bu kişiyi. Çünkü hani Kupa Kralı da sakin bir kart, Kılıç İkilisi sakin bir kart. Yani daha pasifliğe ve durgunluğa itiyor olma ihtimali de var aynı zamanda. Bu kendi potansiyel enerjisini de kullanamıyor tabii ki de bu insan. Çünkü bu kişiyi bir değnek kralı haline getirebildiğinizi görmüştük. Bilinç altında aslında bu kişinin kendi içindeki o potansiyeli daha aktif olan tarafını açığa çıkartabilecek biriydiniz. Bunu hayata geçirmiyorsa otomatikman bu kişiyi de durgunlaştırıyor olabilir. Evet, bu insan aslında sizinle ilgili hayaller kuruyor. Yani bir şekilde iradesi dışında veya isteyerek bu kişiye hayaller kurduruyorsunuz. Ama sonra diyor ki yani bu hayallere ulaşmak için çok çalışmak gerekir, çok çabalamak gerekir. Veya işte uykularını, gece uykularını, rüyalarına giriyor olabilirsiniz. Gece yatağa yattığında böyle sizle ilgili hayal kuruyor. Benim uykularımı bile kaçırıyor. Belki sizi hatta bir tehdit gibi bile görüyor bazen bilinçaltı. Yani ben oturup belki şu an maddiyatımı düşünmem gerekiyor. Belki kendimle ilgili başka şeyler düşünmem gerekiyor. Oturmuş aşk hayalleri kuruyorum veya bana hayaller kurdurtuyor bu durum. Benim uykularımı bile bölüyor veya uykumdan, zamanımdan alıyor. Ya da işte çok çabalamak gerekir, çalışmak gerekir. Bu hedefe, aşkta mutlu olmak, bazı hedeflere ulaşmak için veya aşk başta güzel gözükür, sonra insana bazı hedefler önüne koyar. Hani şunu yap, bunu yap, buna ulaş, şöyle bir insan ol, şu seviyeye gel gibi. Yani o sebeple de bu kişi aslında mümkün olduğunca gerçekten tarafsız bir noktada, çok etki altında kalmadığı bir noktada kalmaya çalışıyor diyebilirim. Ama bilinç altında da gerçekten yoğun bir biçimde varsınız bu kişinin. Hatta rüyalarına çok fazla da giriyor olma ihtimaliniz var. Son birkaç kart daha alalım.
İmparator, burada bile imparator gelmiş. Aslında burada evet hem kontrol var hem de bu kişinin bakın kendi potansiyel yanı var. Aslında bu güzel bir şey. Yani hani nasıl ki imparatoriçe kadının dişil enerjinin gelebileceği en maksimum seviyesi. Hani imparatorla aslında siz karşı tarafın ki özellikle de eril enerjiye niyet ediyorsanız yani partnerinizin ve karşı tarafın aslında kendisinin en iyi hali veya en potansiyel seviyesine gelmesiyle alakalı bu insanı güdüleyen ya da onun o tarafını açığa çıkartan kişi olarak da geliyorsunuz ama aynı zamanda da bu durumu kontrol altına almaya çalıştığı veya buna direnmeye çalıştığı bir noktada da geliyorsunuz diyebilirim. Peki bu durum değişir ve düzelir mi? Tılsım dokuzusu. Eğer siz de böyle olursanız, yani benim burada hissettiğim nasıl ki bu insan bütün bunlara rağmen bağımsız ve bireysel kalmaya çalışıyor ve o bireyselliğini kendini korumaya alıyorsa, tılsım dokuzusu siz de böyle olursanız belki de bu insan sizin hayatınıza bu yüzden geliyor olabilir. Yani size böyle bir aynalık yapıyor olabilir. Hani siz bu insanın böyle olmasından yakınıyor olabilirsiniz ama sizin de olmanız gereken şey bu olabilir. Böyle bir hayat dersi de alıyor olabilirsiniz. O yüzden siz de kendi yaşantınızda, özellikle maddi konularınızda, yaşam kalitenizde böyle olursanız, bu insan gibi davranırsanız belki de bu insanda ilerleyen zamanlarda bir değişim olur. Ama ana amaç bence sizin burada birazcık böyle olmanızla alakalı. Burada sizin almanız gereken mesaj ne olabilir? Kılıç Kralı. Evet. Hayatta, aşkta ve ilişkilerde erkeklerin veya partnerlerin ilişkilere karşı çok mantıklı, soğukkanlı olduğunu artık kabul etmeniz, hani duygusal konularda bile duyguların ikinci planda kaldığı ve mantığın daha fazla ön planda olduğu, maddi istikrarın, yaşam kalitesinin, yaşam standardının, daha elle tutulur, gözle görülür şeylerin maalesef duygulardan ve aşktan biraz daha önde gidebildiğini şu anki hayatımızda ve yaşam şartlarında ve sizin de birazcık böyle yaklaşmanız gerektiğine dair bir takım mesajlar buradan alıyor olabilirsiniz. Yani bu insan aşka nasıl duruyorsa belki sizin de kazanmanız gereken davranış biçimi bu olabilir. Tabii ki bu videoya uyumlananlar için bunu söylüyorum. Ama şu anda bilinçaltında bu şekilde geliyorsunuz. Yani bu kişinin üst potansiyel versiyonunu açığa çıkartması için önemli bir tetikleyicisiniz. Bu kişi için bu kadar önemli ve değerli bir şansken de bunu değerlendirip değerlendiremeyeceği de kendi sorunu ve problemi olmalı zaten. Çünkü siz zaten yapabileceğiniz en güzel tetikleyiciliği bu kişiyi bir şekilde yapıyorsunuz. Ama sizin de bir tılsım dokuzlusu burada olmanız gerekiyor diyebilirim. Bu mesajın da videonun da pardon aktardığı bilgiler bu şekilde oldu arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.